Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bursaspor kariyerine devam ediyoruz. Maçları hızlı atlayıp sezon sonuna yaklaşacağım ve diğer bölüm yüksek ihtimalle şampiyon oluruz. Hazırsanız videoya geçelim. Kadroda değişiklikler yapalım. Ben kadroyu ayarlarken beğenip abone olmayı unutmayın. Kadromuzu ayarladık, şimdi antrenman tesislerine bakalım. Tamam, buradaki işimiz bitti, şimdi maçımıza geçelim. Erzincan maçını bakalım kazanabilir miyiz? Ve maç başladı. Bileğimizin hakkı ile kazandık. Puan durumu. Kadroyu ayarlamaya gerek yok, maça geçelim. Trabzon ile olan maçımız başladı. Ve maçı iyi bir şekilde kazandık. Puan durumu. Kötü oldu bu bizim için. Kötü haberler üst üste. Kadroyu değiştirelim. Kadromuz. Sarıyer ile olan maçımıza geçelim. Maç başladı. Kötü haberlerin üstüne iyi bir haber oldu bu skor. Tabii ki Cardozo'yu çok seviyoruz. İstatistikler. Adıyaman maçımıza geçelim. Maç başladı. Üstünlük kurarak farklı kazandık. Puan durumu. Satalım hemen. Güle güle. Bakalım az kadro oyuncusunu değilmiş, sat gitsin. Satsak mı, neyse satak. Güle güle. Şimdi bir oyuncu transferi yapalım. Yaşlılara bakalım önce. Beğenmedim. Yaşlılardan bir cacık olacağı yok. Bir de genç bakalım biraz. Tamam, bu olur, şimdiden hoş geldin kral.
Hoş geldin. Kadroyu düzenleyelim. Kadromuz. Diyarbakır maçına geçelim hemen. Maç başladı. Bu nasıl maç amk? Yine de hala birinciyiz. Şaşırmadım. Bu iyi bir haber. Kadroyu ayarlayalım. Kadromuz. Nazilli ile olan maçımıza hızlı bir şekilde geçelim. Maç başladı. Farklı bir şekilde kazandık. Kadroyu düzenleyelim. Kadromuz. Ankara Demirspor maçına hazır ve nazırız. Maç başladı. Güzel bir şekilde maçımızı kazandık. Buralara hızlı geçelim, bak yine oyun dondu. Reddedeceğim, sıkıntı yok. Puan durumu. Kadroyu ayarlayıp Kastamonu maçına geçelim. Kadro. Fikstür. Maç başladı. Berabere kaldık ama hala lideriz. Karaman maçına iyi hazırlanalım. Buradaki işimiz bitti. Maç başladı. Farklı bir şekilde maçımızı kazandık, mutluyuz. Kadroya bakalım. Ufak tefek değişiklikler yapalım. Kadro. Maç başladı. Kazandık, kolay maçtı.
Kadroyu ayarlayıp maça geçelim. Bir oyuncumuzu takımdan yolluyoruz ne yazık ki. Güle güle. Kadronun raporuna bakalım. Boş şeyler oluyor diye hızlandırdım. Güle güle. Transfere yoğunlaşalım. Şero. Dereceyi düşürelim. Bunların da değeri belli değil. Biraz daha genç bakalım. Kiralık almaya çalışalım. Bunu deneyelim. Kabul etti, takıma büyük güç geldi. Hoş geldin Mert Hakan. Kadroyu ayarlayıp öbür maça geçelim. Kadro. Maç başladı. Ve güzel bir şekilde kazandık maçı. Puan durumu. Maça başlıyoruz. Güzel bir şekilde kazandık. Hiç şaşırmadım. Kadroyu düzenleyelim. Kadro. Maçımıza başladık. Ve Iğdır'dan intikamı aldık. Hızlıca öbür maça geçelim. Maça başladık. Yenildik. Kadroyu ayarlayıp öbür maça geçelim.
Kadro. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler, sizi çok seviyorum, iyi ki varsınız. Videoya emek veriyoruz, beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer bölüm büyük ihtimalle sezonu bitirip şampiyon oluruz. Allah'a emanet olun.